Yürüyün hadi yürüyün, daha çok uzun yolumuz var.
Ulan yatakta yatmıyoruz ya, yürüyoruz işte, cadaloz karı sende. Ne var ya? Ulan ne var korkacak ya?
Baksana, görmüyor musun? Zehirli orman akrebi bu!
Olsun ya, ben onun şimdi icabına bakarım. Hadi geberiver, geberiver! Geberiver! Bak bak, geber!
Sen bir kahramansın!
Ya insan bir akrep öldürmekten kahraman olur mu ya?
Hiç bu kadar cesur olduğunu bilmiyordum!
Aa, ben çok cesurumdur.
O elindeki ne elindeki?
Sopa!
Ha, yılan o yılan!
Hadi! Ulan nargile misin nesin Allah canını almasın. Yavaş ya, kör testere gibisin, sus be! Allah kahretsin lan, burada uyunmaz. Sıcak bir taraftan, bu koca karı bir taraftan, Allah'ım yarabbim. Oh, şu sıcak biraz ayaklarımızı suya sokalım bari ya. Serinlesinler kendileri. Ah! İşte bu işte hayat bu ya. Afrika'da. Oh!
Aman Allah'ım! Turist sevgilim uyan! Çabuk kaldır ayağını, kaldır ayağını!
Uyumuyor yani. İki kaldırdın beni, timsahmış onlar be.
Ya az kalsın ayaklarını yiyecektim!
Aa, o benim ayağım mı yoksa be?
Hayır, balık!
Aa! Vah zavallı ayağım be!
Ya! Hadi gidelim buradan artık!
Gidelim gidelim, burada timsahlar, orada anan, en iyisi ananın yanına gidelim daha iyi.
Ya!
Ulan öğleni mi kılıyorsunuz, ikindiyi mi?
Tanya katamamba ungaya.
Tanga manga takanya takunya.
Nihayet emelime kavuştum. Manda gözünü buldum.
Ulan kadın değil misiniz? Afrikalı da olsun gene manda gözü davasına.
Kutsal yere giriyoruz! Beni takip edin!
Eyvah, kutsal yere gir, takip edin bunu. Yürüyün ulan, kutsal yere giriyormuşuz.
Ahili, Masari, Mara.
Hazineyi alıp paylaşacağız.
Tambakata, Kanya, Uganga, Iya, Mahili, Masara.
Paraları paylaşıp kızı ona vereceğiz.
Iya, iya, Ahili, Masara, Tanga.
Iya, iya, ili masar, iya. Iya ula, iya ula.
Aynaşte bay yamyam.
Watimola, Watimola, Nagata, Wada.
Vada, vada, kanga iya, kanga iya, vada.
Ah! Ah! İşte mücevherler! Ah!
Ah, manda gözü hazinesi!
Ulan bu 13. kocam mı? Amma zayıflamış herif be!
Koca mühim değil, şimdi bunların hepsi benim!
Matai! Ua!
Mata dedik.
Daramba u.
Patron, bir fikrim var, galiba bulduk.
Galiba ne demek ulan, işte bulduk!
Utakara! Ahili jumba tankuru!
Peki, peki.
Patron, bir fikrim var, galiba içeri çağırıyor bizi.
Galiba asmar mı giriyoruz işte, yürüyün!
Ya şu fukaraya da versene, o da taksın takıştırsın be! Sen ne biçim anasın ya? 39. kocandan oldu diye böyle yapıyorsun değil mi?
Ah, bunların hepsi benim! Bana çok yakışacak!
Sana belediye bir tasma taksın, o daha çok yakışacak.
Ah! İlk gecemizde ben bunları takıp öyle çıkacağım karşına!
Benim ilk gecem senin de son gecen olur inşallah.
Kimse yerinden kıpırdamasın!
O anda
Ah! Abicim hoş geldiniz ya, bak biz nihayet manda gözünün yerini bulduk, kendisini de bulduk. Yalnız bu kadına vermeyin sakın ha, ben tanrı olduğum için vermedim.
Ha. Neler söylüyorsun, ne tanrısı be?
Yamyam tanrısı ya, yamyam tanrısı.
Öldürün bunları! Dur lan, burada değil dışarıda! Biliyorsun silah sesinden hoşlanmam!
Bak abi, bu manda gözü, bu da inek gözü.
Ay ay ay!
Ay ya, seninki içeride yaşamaktan uzak yaşıyor şimdi.
Onların işi tamam patron, şimdi sıra bunlarda.
Öldürelim!
Aman abicim oradan vurma, orada apansitim var benim, gözünü seveyim.
Ya nereden vurayım?
Benim yerime bu karıyı vur be!
Patron, bir fikrim var. Bunları öldürüp de boşuna kurşunları harcamayalım. Onları burada bağlayalım, kendi kendilerine ölsünler.
Güzel! Bağlayın onları!
Gelin bakalım hadi.
Ölsünler, hadi!
Kendi kendinize öleceksiniz, hadi rahatça.
Ne karışıyorsun lan sen?
Wada! Wadingara! Wadingara, wada!
İşte bu iskelet gibi öleceksiniz.
Ulan turist buldum belanı gene.
Patron, biz manda gözlerine yüklendik gidiyoruz, Allah'a ısmarladık.
Güle güle Fikri Bey.
Hello. Allah'a ısmarladık.
İşte abicim, <laughs> affedersin abicim ama şimdi biz bağlı olaraktan bu karıyla burada mı kalacağız ikimiz?
Evet.
<laughs> Benim bir fikrim var be abicim.
Nedir?
Bu kurşunların parasını ben vereyim, sen beni öldür ama bu karıyla burada yalnız başıma bırakma, ayağını öpeyim be.
Olmaz öyle şey, olmaz.
Niye?
İyi ölümler.
Sağ ol sana da. Ya şu iskelet ne şanslı herifmiş be.
Neden?
Neden olacak? Tek başına ölmüş de ondan, senden değil.
Tanrılar bunu böyle istedi. Demek ki biz de baş başa öleceğiz.
Fikrinden fikrinden mı? Yamyamlara selam, hazineyi alan, buradan da kaçan.
Diyorum sana, hazine dedim, manda gözü dedim, bilmem ne dedim, buraya getirdim, bok yedin bizi işte.
Ne ağlıyorsun sanki? Sen yine şanslısın. Benim gibi bir kadının yanında öleceksin.
Ha işte ben de ona üzülüyorum ya zaten.
Aa!
Tek başıma ölsem sevincimden göbek atardım burada şimdi.
Aa! Ah canım!
Ya çekil ben git yanımdan, yalnız başıma ölmek istiyorum ben, git ya.
Aa, yapma!
Git ya.
Ah, 38. erkeğim benim!
Allah seni.
İsutu tubara!
Ne diyor bu ya?
İsutu!
Hayatım, sana maymun sütü getirmiş!
Ne? Maymun sütü mü?
Evet!
Yok ya, ben süt içmem, su karışmıştır ona, ben bilmez miyim?
Tubara, tubara!
Al elinden vur duvara, vur duvara.
İsutu tubara!
Ah erkeğim benim! Bu sütü içtiğinde goril kadar kuvvetli olacaksın! Bizi ancak bu şekilde kurtarabilirsin!
Ne, goril kadar kuvvetli mi olacağım?
Tabii!
Ulan getir şu sütü be! Ben bak bu sütü kuvvetli olmak için goril sütü değil yani eşek sütü bile içerim, senin sütünü bile içerim.
Ah hayatım benim! Goril olacaksın, canımın içi! İç hayatım, iç! Oh, yarasın!
Oh, konuş konuş sen konuş.
Ah canım yarasın! Afiyet olsun ah! Allah bize bu çocuğu gönderdi, goril olup bizi kurtaracaksın! Ah, oldun işte! Ay, goril oldun! Ay ne biçim goril sana! Ah! O ne? Ah! Ya! Ya! Ayol ne yapıyorsun ha? Ah! Gorilim benim, maymun da olsan, goril de olsan gene de erkeğimsin!